Değerli arkadaşlar, Latin Amerika'daki sol hareketleri sevdiğimi biliyorsunuz. Onlar dünyanın vicdanı olarak orada rol alıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri gibi saldırgan, emperyalist bir güce karşı en azından güney toplumlarının sesinin yükselebildiği alanlardan biri Latin Amerika. İspanya Başbakanını da seviyorum. Pedro Sanchez. Özellikle Gazze Savaşı'ndaki tutumuyla pek çok Müslüman ülkenin liderine ders verecek düzeyde sağlam bir karakter olarak ortaya çıktı. Bu Kolombiya mesele bir ülke, Meksika gibi uyuşturucu kartellerinin harmanlandığı bir ülke ve oranın lideri yine sol lider Petro, yani Gustavo Petro, o da çok önemli bir adam. O kadar önemli ki Güney Afrika Cumhuriyeti ile birlikte Lahey Adalet Divanı'nda İsrail'i soykırımcı ilan ettirmeye çalışıyor. Böyle bir karakter. O yüzden Donald Trump'ın onu bir şekilde kafaya takmaması mümkün değil. Galiba 56 veya 57 bin kadar Kolombiyalı kaçak göçmen varmış Amerika'da. Donald Trump bunları kelepçeliyor, uçağa koyuyor, askeri uçağa. Hiç kimseye haber vermeden Bogota'da. Yani onlar tabii Donald Trump'a göre sıradan, basit, esasında dünyayı kirleten Latin Amerikalılar. Çünkü kendisi faşist olduğu için herkesi öyle görüyor. Öyle yolluyor. Bu da dedi ki ben almıyorum o uçakları, indirmiyorum kardeşim. Adam gibi gönder. Nasıl göndereceğim? Sivil yolculuk yapsınlar. Kelepçesiz. Sen bunları niye vay sen misin diyen büyük bir ekonomik pakette Bogota'yı yok etmeye kalktı falan. O sırada benim hoşuma giden bir X mesajı yayınlandı bu Gustavo Petro'nun. Şöyle diyor: petrolünüzü sevmiyorum Trump. İnsan türünü açgözlülükle yok edeceksiniz. Belki bir gün bir viski içtiğinde, ki gastritim olmasına rağmen kabul ediyorum, bu konuyu samimiyetle konuşabiliriz. Ama bu zor. Çünkü beni aşağı bir ırk olarak görüyorsunuz. Oysa değilim. Hiçbir Kolombiyalı da değil. Eğer inatçı birini tanımak isterseniz o benim. Ekonomik gücünüz ve kibirinizle Allende'ye yaptığınız gibi, Şili eski Cumhurbaşkanı 1973 CIA darbesiyle öldürüldü. Allende'ye yaptığınız gibi bir darbe yapmayı deneyebilirsiniz. Ama ben kendi ülkelerim doğrultusunda ölürüm. İşkenceye direndim ve size de direneceğim. Kolombiya'nın yanında kölelik taraftarlarını istemiyorum. Çünkü yeterince köleci gördük.
Ve özgürleştik. Beni öldürebilirsiniz ama halkımda sizden önce var olan Amerika kıtasında yaşayacağım bir rüzgarların, biz rüzgarların, dağların, Karayip Denizi'nin ve özgürlüğün halkıyız diyor. Yerli kimliğine de atıfta bulunuyor. Böyle bir adam. Bu benim adamım. Şimdi de Trump faşisttir dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yayın yapan, İspanyolca yayın yapan Univision TV var. Onun da editörü var. Felix de Beaudoin. Onunla bir röportajı var. Bakın ne diyor. Kolombiyalı kadın ve erkekleri kabul etmiyoruz. Daha iyi bir teklifleri yoksa tabii. Biz onları dinliyoruz. Biz onları dinliyoruz. Ama ben en baştan başlıyorum ve Trump'la olan görüşmemiz, konuşmalarından kendisiyle hiç şahsen görüşmediğim için Amerika'da yaşayan ve ekonomik olarak çok güçlü olan bir kişi, birçok Kolombiyalı'nın komünist ve çeteci, öcü ve benzeri gibi fikirler uydurduğunu biliyorum onlara karşı. Zaten benimle hiç konuşmadığı, ne düşündüğümü bilmiyor. Benim bildiklerimi o bile bilmiyor. Ama Sayın Trump konuşmalarında her göçmenin bir suçlu olduğunu söylüyor. Duydum. Bu bir sağcılık refleksi, bir nüfus grubunu suçlaştırıcı, bir faşist anlayıştır. Nüfus gruplarını suçlulaştıramazsınız. Her beyaz Amerikalının sömürücü olduğunu söyleyemem. Çünkü çok büyük bir hata yapmış olurum. Ve daha da kötüsü, hepsinin beyaz oldukları için sömürücü olduklarını ve suç işlediklerini de söyleyemem. Çünkü Felix tam da öyleydi. 1933'te Almanya'da olan buydu. Bir nüfus grubunu, bir din grubunu suçlu ilan ettiler ve bu 6 milyon insanın imhasıyla sonuçlandı. Bugün Amerika'nın birçok şehrinin sokaklarına baskınlar düzenleniyor. Bugün size evraklarınız var mı yok mu diye sormuyorlar. Biraz yüzünüze bakıyorlar. Sen Felix, arada sırada oluyor ama ırk sınavından geçemeyeni ırksal bakış açısıyla vuruyorlar. Irkçı profillemeyi Amerikan Birleşik Devletleri'nde ırksal profilleme mi deniyor diyor adam. Peki o zaman buna faşizm diyelim. Bu eski bir ırkçılıktan kaynaklanıyor diyor Petro. Ama Donald Trump'ın faşist olduğunu söylüyorsunuz. Nüfusun çoğunluğunun alkışını kazanmak için belirli grupları suçlulaştırma tavrı Hitler'in 1933'te halkın alkışını kazanmak için Yahudilere, sosyalistlere karşı takındığı tavrın aynısıdır. Büyük laf. Peki diyor, Trump'ı Hitler'le mi karşılaştırıyorsunuz? Peki kardeşim, toplama kamplarını Auschwitz'le karşılaştır. Tabii ki biri bana Ama onlar Auschwitz'te öldürdüler, Guantanamo'da öldürmediler diyebilir. En azından kitlesel olarak. Evet diyorum ama bugün küreselleşmiş, küresel bir 1933 gibi görünen, 1933'ten bu yana insanlığın deneyimi bir kez ve herkes için, hatta Trump'ın danışmanları, hatta Trump'ın kendi ailesi, hatta Trump'ın kendi vicdanı bile şu gerçeğe yol açmalı. Adımlar tekrarlanamaz. Büyük laf. Çünkü tarihi tekrarlarsak o bölümün sonucunu da tekrarlamış oluruz. Bir nüfus grubunu suçlu saymak faşist bir tezdir. Trump'la görüşmek istediğinizi söylediniz diyor. Kesinlikle, ama ona faşist demek şunu düşündüğünüz anlamına gelmiyor mu? Bana o da sosyalist diyor. Faşist olmaktansa sosyalist olmayı tercih ederim ama konu bu değil. Amerika'da bir insani felakete doğru gidiyorsak bir nüfus grubunun suçlu sayılması nedeniyle suçu toplumsallaştırıyorsak Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Güney Amerika Cumhuriyetlerinin liberalleri ve kurucu babaları açısından bu suç işleniyor demektir diyor. Gerçekten güçlü bir adam Kolombiya'nın başında. Yakında ne olur, başına ne gelir, ne hallederler, onu nasıl öldürürler bilemiyorum. Bu CIA'nin, Pentagon'un bileceği iş ama Trump'a hiç değilse birisi daha göreve başlamasının birinci ayında sen faşistsin kardeşim dedi. Hadi bakalım. Hoşça kalın.